13. bölüm Kalplerin Keşfi adlı eserde emanet olan emanet konusunu istediğimiz e, kitaptan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis şerifiyle devam ediyoruz. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hepiniz ayrı ayrı birer çobansınız ve herkes sürüsünden mesuldür. Hepiniz ayrı ayrı bir çobansınız ve ve herkes sürüsünden mesuldür. <laughs>